Go from the south to the booth, make it all back in one loop. Give me the loot, never mind, I got the juice. Nothing but never we shoot. Look at my neck, look at my neck. Ain't got enough money to pay me respect. Ain't no
Herkese merhaba Pinkilerim. Bugün sizlerle Jungkook'un Apple Music sanatçı fotoğrafının değişmesi hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Pinkilerim, Jungkook'un Apple Music sanatçı fotoğrafı değişti. Şu anda da fotoğrafta da gördüğünüz gibi yeni fotoğrafta Jungkook'u gümüş küpeleriyle, yanında ise Tae'yi keman çalarak ayakta görüyoruz. Pinkilerim, geçen sene Suga'nın da profil fotoğrafı değişmişti. Değiştikten bir sonraki gün Agust DD2 mixtape yayınlanmıştı. Yani profil fotosunun değişmesi bize bir şeyin habercisi olabilir. Bu arada sizler neler düşünüyorsunuz? Evet Pinkilerim, video bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.